Arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in ilk videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu arada bugün yeni bir güncelleme geldi Clash Royale'e. Clash Royale'de daha yeni gördüğünüz gibi çok değişik bir ekran geliyor. Yani şöyle, o biraz vuracak, farkındayım onun. üç iksire ben de üç iksir attım. O onu tutmak zorunda, mecburen tutamazsa naneyi yer. on iki on bir level, benimki on iki level. Of, yakıştı mı şimdi? O iyice gelsin. Hem cadıyı almam lazım. Cadıyı şöyle kökten alalım. Tamam. Mega şövalyesini de aldık. Ya diktiği şeye bak ya. Uf, salyeyle. Hı, tamam, kulesine bayağı vuracağız. İksiri yok şu an çünkü. Kulesini neredeyse aldık. Çok iyi ya. Kulesini aldık. Mükemmel. <laughs> Cadım hala hayatta. Şurada direkt elektro büyücü. Zınk. Adam bana ufak bir atak başlattı. Saniyesinde adam kontra atakla golü yedi. Şimdi onun gene saldırmasını bekleyeceğim. Ee, yani Valkür atmayacağım ki oraya. Valkür'ü senin tankın için bekletiyorum. Şöyle bir haydut atacağım. Sol taraf, ay sağ tarafa. Tamam, haydut vurdu. Bayağı güzel. Sen neyini tutuyorsun hala? Kaybettin maçı. Ya, dereleri görmeden, dereyi görmeden erken paçayı sıvamak da istemiyorum aslında da. Mega şövalyesinin için bekliyorum ya. Mega şövalyesi. Bakalım. Şu arkadan koç binicisi atacağım. İki vuruşta mı ölüyor, üç vuruşta mı? İki vuruşta ölmesi iyi. Şu an mecburen şey atmak zorundayım. Ee, Valkür'ümü. Başka yapacak bir şeyim yok şu an. Ama aldık cadıyı. Cadı yapacak bir şey. Ah tamam, attım Mega Şövalye'yi. Bunu böyle yapayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Dereyi görmeden paçayı sıvadık işte. Olan bu. Kuleyi istese de alamaz ya. <laughs> Eğer roketi yoksa alamaz bu arada. Tamam, alamadı. Of be. Bravo, iyi oyundu diyelim. Adam güzel oynadı. Son anda çok güzel bir comeback atıyordu da ama atamadı. Biz de ona bunu yapalım. Evet. Uz- Direkt ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Gene bir yabancı rakiple beraberiz. Şöyle tomruğumuzu fırlattık.
Cadımızı atalım. beş iksir attı. Buz büyücüsü. Buz büyücüsünün canı o kadar gidiyor mu ya? Bileydim atmazdım. on iki on level, benimki on iki level ama onun dezavantajı onun kulesinin orada olmamız. Neyse benim cadı alacak onu. Uf, soldan şeyi vurdu. Adını unuttum. Haydut. Ha. Haydut oradan gitti vurdu. Bu arada on iksirimi de harcattı bana ya. Ama onlar atağa da kalkacak bu arada. Yani Valkürüm ölmedi bile. Arkasına bir de e, verdik mi şeyi? Koç bincisine. Tut, tutabilirsin. Tutacakmış harbi yani. Tamam iyi. Koç bincisi vurdu oraya. Geldi buz büyücüsünü. Vurdum kafaya. Bakalım neyle tutacak o cehennem ejderhasını. Kuleye kilitlendi. Hadi hayırlı işler senin için kardeşim. Kuleni almış bulunmaktayım. Saldı gitti. Gitti. O kulen gitti. Öteki kulesi de gitti gidecek bu arada. Ulan bir karoyla bir karoyla kaçırdık oradaki goblin fıçısını. Ben yine soldan bir haydut deneyeceğim. Haydut çünkü aşırı fazla vuruyor. Haydut'u gene saldı. Bu çok kötü onun için ya. Adam pek yani şey zannetmiyorum, oynayabildiğini zannetmiyorum. Buradan fıçımı da ay tomruğumu da gönderdim. Tamam. Çıkarmış genelinden cadısını. Ben de buradan. O biraz vuracak mecburen. Ben onun öteki kulesini de aldım. on iki on bir level. Benimki on level. Bu da benim dezavantajım. Mega şövalyesi için hala elimde cehennem ejderhası var. Attı. Şöyle göndereceğim de orada ona kilitlenmeyeceksin işte sen. Attım bunu. Olmadı ama bir tanesi kaldı. Kazandık maçı iki kulesiyle de. Mükemmel ikinci maçımız. Evet arkadaşlar, üçüncü maça geçelim gelelim. Evet arkadaşlar, Alex D ile beraber bakalım ne yapacak. İlk önce onun başlamasını bekleyeceğim. Cehennem ejderhası attı direkt. Tankımı eritmesi için beklerdim yani, Valkür'ümü eritmesi için. Neyle tutacak onu? Alev topuyla tuttu. Helal olsun. Vurur ya. Vurdu, çok güzel. Şimdi ben bunu tutmam için cadı lazım.
Tamam. Buraya da buz büyücüsünü gönderdim. O biraz çalışacak oraya. Tamam, bir şey olmaz. Cadı bir iki tane vurdu. Çok iyi benim için. Gene ele, e, cehennem ejderhası attı. Onun antisini atacağım direkt. Gelsin. Tamamdır. Ben onun tankını eritmek için elimde bekleteceğim. yüzde doksan Pekkas ya da büyücü mega şövalyesi vardır. Yani düşünüyorum olduğunu. Tamam, şeyimi aldı. Haydutumu aldı ama bu demek değil ki benim kuleme vurabilecek o prens. Acaba soldan ben de mi denesem öyle bir şey? Denedim, bakalım ne olacak. Şimdi sağı tutamazsa kulesi gider. Solu tutamazsa gene kulesi gider. Her iki kulesini de aldım bu arada. Cehennem ejderhası da kuleyi aldı. Çok güzel. Adam niye tutmadı acaba? Oyunu salmış olabilir. Aynen. Oyunu saldı. üç taç çektik. Çok güzel. Evet arkadaşlar, üçte üç gittik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.